Herkese selamlar. Latte'den Borsa'ya YouTube kanalına hoş geldiniz. Arada sırada sevdiğim kitaplardan da bahsetmek istiyorum. Böylece bir kitap listesi oluşturabiliriz. İlk kitabımda Bilinmeyen Borsa Sihirbazları olacak. Bu söyleşide Bilinmeyen Borsa Sihirbazları'nın kitap incelemesini yapacağım ve ondan ikinci bölümde de sevdiğim sözlerinden bahsedeceğim. Bloğa başladığımdan beri finansal bağımsızlık için okunması gereken kitaplar listesi yapıyorum. Bunun linkini de aşağıya bırakırım. Mutlaka o kitapları okumanızı öneririm. Şimdi buna bir kitap daha ekleyeceğim. O da Jack Schwager'ın yazdığı Bilinmeyen Borsa Sihirbazları. İlk Borsa Sihirbazları kitabı yatırım tarzımı çok değiştirmişti. Risk yönetimi ve yatırım psikolojisi konusunda bana çok şey katmıştı. Bu kitabı da son yıllarda yazılmış olması ve günümüzün işlemcilerinin sanatlarını nasıl icra ettiklerini anlatması yönünden çok yararlı buldum. Zevkle sindire sindire okudum. Hemen bitmesini de istemedim açıkçası. Hadi şimdi kitap hakkında bilgi verip içinden en sevdiğim sözlerini paylaşayım. Önce genel bilgiler. Eğer sözleri geçmek istiyorsanız buraya atlayabilirsiniz. Kitabın ismi Bilinmeyen Borsa Sihirbazları. Yazarı Jack Schwager. Çeviren Ali Perşembe, eline sağlık. Yayın evi Skala Yayıncılık. Yatırım Kütüphanesi'ne katkılarından dolayı kendilerine de çok teşekkür ederim. Kitabın tamamı üç yüz otuz dört sayfadan oluşuyor. İki bölüme ayrılmış durumda. İlki vadeli piyasa işlemcilerini anlatan bölüm. Burada altı tane röportaj var. İkincisi ise hisse senedi işlemcilerini anlatan bölüm. Burada da beş işlemci röportajı var. Her bölümün başında ve sonunda yazar kendi yorumlarına yer veriyor. Bunları da iyice okumanızı tavsiye ederim dikkatli bir şekilde. Hepsinden yeni bir şey öğrenebilirsiniz. Hadi şimdi de sevdiğim sözlerine geçelim kitabın. İlk sözler Peter Brandt'ten geliyor. Eğer sermayeni koruyabilirsen her zaman bir şansın daha olabilir. Önemli olan önündeki fişlere sahip çıkmaktır. Cuma kapanışı haftanın en kritik fiyatıdır. Çünkü insanların hafta sonu boyunca pozisyon tutma riskini kabul etmeye hazır oldukları fiyatı gösterir. Kayıpları kişiselleştirmeyin. Piyasa sizin kim olduğunuzla ilgilenmiyor. Kazananların ortak noktaları vardır. Riske saygı duyarlar. Bir işlemde aldıkları riski sınırlarlar. Bir işlemde haklı çıkacaklarını otomatik olarak varsaymazlar. Eğer bir varsayımları varsa o da yanılacakları üzerinedir. Karlı bir işlem onları heyecanlandırmadığı gibi zararlı bir işlem de onları kızdırmaz. İkinci işlemcimiz Jason Shapiro. Hong Kong'da söylediğimiz bir şey vardı. Yükselmeliydi ama düşüyor. Öyleyse açığa sat. Düşmeliydi ama yükseliyor. Öyleyse al. İşte bu işlem felsefesi yapmak istediğim şeyin temeli oldu. Fiyat sana bir şey anlatırken onunla savaşma, onunla git. Mutluluk geleceğin geçmişten daha iyi olacağına inanmaktır. Eğer herkes piyasanın ne kadar kötü olduğundan bahsediyorsa kötü haberlerin sonu geliyor demektir. Bir diğer işlemcimiz de Richard Bark. Eğer başarısız olursam en azından yapmak istediğim bir şeyde başarısız olurum diye düşündüm. İşlemciliği tekrar denemeye karar verdim.
İşlemcilerin iyi performans göstermelerini engelleyen tek şey kendileridir. Sadece teknik analizde işlem yapmam. Onu temel analizden aldığım bilgilerle birleştiriyorum. Gerçekten kötü işlemciler hiç stop koymayacak ya da koydukları stopları uzaklaştıracaklardır. Sonraki sözler Amrit Sal'dan. Bir işlemi kaçırmaktan endişeleniyorsan almaman gereken bir pozisyon almaya yatkın olacaksın. Duygusal olarak tedirgin bir durumdaysan fazla çabuk kar alabilir veya zararda oturmaya devam edebilirsin. Tüm bu ilkel tepkilerden kurtulup daha yüksek bir benliğe, o sakin ve odaklanmış kişiye çıkmalısın. Önemli olan yapmadığın şeydir. Anahtar sözcük sabırdır. Başarılı işlemcilik hiçbir şey yapmama sanatıdır. Uzun vadede başarını belirleyecek olan gerçek işlem fırsatları arasında yapmadığın şeydir. Bir sonraki işlem, işlemcimiz Daljit Davali. Teniste her vuruşu yapman gerekir. Oysa işlemcilikte her potansiyel pozisyonu alman gerekmez. Her şeyin senin lehine olduğu bir işlem bekleyebilirsin. Bu teniste sadece o mükemmel smaç için hazır olduğunda vuruş yapmak gibi bir şey. İşlemcilikte öğrendiğim bir şey doğru zihniyette değilsem veya fırsat döngüsü alım satım yapma şeklimle uyumlu değilse işlem yapmak zorunda olmadığımdır ve bundan çok hoşlanıyorum. Doğru işlemci olmak için zararı kısa kesmelisin. Büyük hesap erimelerinin psikolojik etkisi edeceğin kâra değmez. Dengeyi korumak çok önemlidir. Adam Robinson'dan alıntı yapacak olursak, deha bir çekiciniz olduğunu bilmek ve sadece çivileri aramaktır. Önemli olan iyi yaptığım şeye bağlı kalmam gerektiğidir. Şimdiki sözlerde John Netto'dan. Arka arkaya beş kez stop olmakla başa çıkabilmen ve yine de sürece bağlı kalman gerekir. Çıkmak isteyen herkesin çıkabilmesi için yeterli likidite hiçbir zaman olmaz. Benim için en iyi pozisyonlar hala bazı tedirginliklerimin olduğu zamanlardır. Kötü işlemcilerin özellikleri nelerdir? Bir süreçleri yoktur. Kararlarını duygusal olarak verirler ve inanılmaz derecede dürtüseldirler. Bu yüzden paniğe kapılırlar ve sonunda en yükseklerde alıp en düşüklerde satış yaparlar. Jeffrey Neumann'dan bir söz var. Eğer coşku ve paniğin yönündeki pozisyondaysanız biraz arkanıza yaslanıp soluklanın. Parabolik fiyat hareketleri her iki yönde de aniden ve keskin şekilde sona erme eğiliminde olurlar. Diğer sözlerde Chris Camillo'dan. Satın aldığım şeyler hep satıcıların değersiz gördükleri için yanlış fiyatlandırdıkları şeylerdi. Yıllar içinde yaptığım en büyük hatalar her zaman çok fazla işlem yapmanın bir sonucu olarak ortaya çıktı. Çok güvensem bile bu her işlemden para kazanacağım anlamına gelmez. Oyunda her zaman dış faktörler vardır. Senin bilmediğin bir şeyi bildiklerini düşünerek asla pozisyondan çıkma. Sabır, elde edilmesi en zor niteliklerden biridir. Son sözümüz de Marston Parker'dan. Günlük işinizden ayrılmayın. Piyasalarda ne kadar rastgelelik olduğuna dair bir yaklaşım geliştirmeye çalışın. Her şeyi test edin. Sırf birisi öyle diyor diye bir şeyin çalıştığını ya da çalışmadığını varsaymayın. Deney yapma arzunuz asla tükenmesin. Geçimini sürdürmek için işlem yapmak çok zordur.
Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Saygılar.